Hepinize merhaba dostlar, benim P U B G Mobile videoma hoş geldiniz. Ee, TikToker'la bu sefer V S atıyoruz. Fenomenlerle V S atmaya devam ediyoruz. Ee, otuz mermilikte kaldık, yani full eklentisiz oynayacağım şu an. Ee, bana laf attı, dedi ki sen botsun falan, öyle bir şeyler yazdı. Yorumlara hatta. TikTok'a da baktık, Aslan T T on mu öyle bir şey. Dur, sonunda da üç S bir şey vardı. Ee, yorumlara paylaşırım yani, ismini bulabilirsem. Yani bulduk da var, şu an videoda olduğum için bakamıyorum. Öldüm. Uy. Yani o yüzden ben atabildiğim kadar fark atacağım. Botsun dedi. Ben de bunu değerlendireyim bari, video çıkartayım dedim. Hemen ekran kaydını açtım. Hadi. Tam onun canı bir. Onun canı yumruk istiyor ya. Ama daha ilk başlardayız. O yüzden hemen yumruk atmayacağım. Birazdan atacağım. Hadi. Bak hala olsun mermilikteyim ha. Diğerine geçmeyeceğim. Zorda kalırsam geçeceğim. Uy. Ee, Shorts'larda keşfetimiz kapalıydı ama yavaş yavaş açıyorum keşfeti dostlar. Mermi bitti, geçeceğim mecbur. Bu beni yenebileceğini sanıyor ya. Lan. Ha, ses gitti geldi, tamam tamam. Hemen iki saniye telefondan baktım. Hiçbir seslerde bir şey yokmuş. Tamam. Gel gel. Uy, canım bir lan, altı sıfır. Ben bu çocuğa yirmi iki sekiz yapacağım. yirmi, yirmi iki sekiz yapıp ee, lobi atacağım. Yani vid- Uy, güzel burada. Filistin bayrağı yapması bir yandan hoşuma gitti. Ee, lan beyin bir yandan kaydı lan. Evet. Hadi. Tava. Ben sana yumruğun kralını açacağım. Bekle, ben tava kullanmıyorum. Ya onun tavasıyla ya da kendi yumruğumuzla atacağız. Mermi ürettim. Bu fight'ta atar mıyım? Canı bir bence ya. Tam bu saatten sonra bir. Birim biri. Aha. Yedi yumruğu yedi. Aa. <laughs> Kolaysın kanka. Hadi. Bak yine tava deniyor. O kendi tavasıyla öldüreceğim ben onu. Azıcık deşini tarayayım da kudursun. Hadi.
Oy, güzel vurdu. Fight'tayken olsa çok fark ettiyseniz çok fazla konuşamıyorum fight'larda. E, zamanla alışacağız ama. Hadi çık. Uy, iki S mi gitti, üç S mi gitti ya. Emin değilim ama editte göreceğim. Tavasını alayım. Tamam. Bak yine tava atıyor. Bak kudurdu şu an yumruk attığım için. Daha fazlasını açacağım ben sana, bekle. Leşene yine tarayayım. Şu e, üstümdeki çantayı da e, G P sandığındaki zaman şeylerinden çıkardım. Gel. <laughs> Kuduruyor kuduruyor şu an. E, bu ziyade yakında dört seviye yapacağız. Ölüm duyurusunu açacağız. E, şu an iki seviye güzel oldu. Ben birazcık orada şeylik yaptım yani. Nasıl diyeyim? Videoda bir şey diyemiyorum. Şimdi ihlal falan yeriz. Durduk yere bir şey demeyelim. E, o yukarıda eğimimi yani düzgün çekemedim. Hadi pikle ya, bot musun? Aha, G G. Bu çocuğa yirmi sekiz yapıp direkt lobi atacağım. Hadi. Bir de bizi yenebileceğini düşünüyor ya. Bu arada bayağı bir tanınıyor dostlar. Ee, kaç K'ydı? otuz K'larda bir şeydi. otuz üç buçuk mu? Bir şey buçukluydu, orayı hatırlıyorum ama otuzlarda bir şey. Yani bu oyunculuk da nasıl otuz K yaptılarsa bilmiyorum. Ama ee, nasıl diyeyim, V S'lerde bir sürü üç E S'si var. Acaba V P N'de mi öyle bir şey yaptı? Anlayamıyorum ya. Ben de V P N yok dostlar. Hatta videolarımda da, önceki videolarımda kanıtlamıştım. Artık kanıtlama gereği duymuyorum. Beni bilenler biliyor zaten. Bu videoda şu an mesela V P N olsa full üç E S giderdi. İstesem açarım ama açmam. Benim oyunculuğum zaten belli. Ama no bir, no bir değilim yani. Onu söyleyeyim de ona göre yorumlayayım. Tamam, aldık. Hadi. Tamam. Uy. E S yok ama güzeldi. Ya, tamam. Nereden geliyor diyecektim de buyurun, tamam. yirmiye dört. Yavaştan ölmeye başlasam mı? Bilmiyorum ya. Bak tava atıyor. Tava atarken ölecek şimdi, haberi yok.
Al, alamadım, tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaçıncı dakikadayız? altı mı? Ya altı yedi emin değilim. Öldüm mü? Tamam. Bu saatten sonra öleceğim. Full. Daha hiçbir şey yapmayacağım. Güzel, tamam. Öldüğümüz bir yandan iyi oldu ya. yirmi iki beş. Şimdi bilerek yere göğe sıkacağım. Şimdi kolsuz demeyin. Tam altı oldu en azından. Çok kolsuzluk falan yazmazlar. Hadi bak. Gördüğünüz gibi bakın, yere sıkacağım. Tutturursam iki üç mermi atacağım. Anlamasın diye. Mermi bitti aşağı hadi. Uy, ama bak orada güzel H S attı ha. Hadi hadi hadi. No bir misin be? Tamam, al artık beni. Belki yanlışlıkla vuracağım en sonunda. Hadi. Onu da biraz ama tava yemem. Tava atamazsın. Yanlışlıkla öldürecektim lan. Tavasını atayım da bana atmasın. Bak burada bir refleks atıyormuş gibi yapayım dedim de. Yemedim. Hadi. Yumruk atacak sandım da dostlar. Video buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.